Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Bed Wars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ee, ne yapacağız bilmiyorum. Ee, ya, aha. Quick Play daha güzel olmuş. Ee, arkadaşlar elimden de anlayacağınıza göre göstereyim hemen. Skinimi değiştirdim arkadaşlar. Ee, daha mı güzel olmuş, daha mı kötü olmuş yorumlarda yazarsanız sevinirim. Böyle yaptım. Bence bu daha havalı, daha güzel böyle. Değil mi? Yanları falan filan daha da güzel. Değil mi? Bence daha güzel. Sizce bilmiyorum. Ee, yorumlarda yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar bu arada size bilgi vermek istiyorum. Ee, adı ne? Ben normalde bilgisayardan Bed Wars yani Hypixel gibi bir yere girebiliyorum. Ee, ama şey adı ne? Ne? Ne diyeceğim? Başım döndü. Şey ee, ben şey yapamıyorum. Bilgisayardan video çekemiyordum için. İşte bilgisayardan video çeksem ben vallahi yaparım. Bilgisayardan Bed Wars. Hah. Yes. Ben slash login yazdım ya. Ha. Ha başlamışız. Yani e, öyle gidiyor işte. Ahmet'le e, bugün Bed Wars oynayacağız bilgisayardan. Keşke sizinle de oynayabilsem. Nasıl oynayacağım bilmiyorum ama. Bendik Bandicam var bende. Bandicam'i arkadaşım Kemal öneriyor. Ee, ama işte ben Bandicam'i tam kullanamıyorum. Niye bilmiyorum. Kemal Oyunda'yı da Kemal Oyunda'ya da bu arada abone olabilirsiniz. Onda iyi bir kanalı var. Çok iyi bir kanalı var hatta. Seve seve izleyebilirsiniz. Ben bir yolumu bulursam.
Adam da orada kalsın, ben ne yapayım yani. Ee, şimdi ben bir tane tahta kılıç alıyorum. Ee, biraz daha blok alayım. Şöyle. Ha, ondan sonra bir taş taş şunu da alalım. Şunu buraya, bunu buraya ve yürüyelim. Güzel. Oraya kadar yolu yapmışsınız. Aferin size. Neden buraya yol yaptı bu adam bilmiyorum. Ben bu map'ten nefret ediyorum, size söyleyeyim arkadaşlar. Bu map'te yani girerseniz hiç oynamayın. Server'ın I P'si, I P kodunu da veririm. Açıklamada, yani herkes bilirdir genelde ama ben yine de veririm. Yani bilmeyenler için I P'sini server'ın. Benim girdiğim her yerin I P'sini veririm ben size. Ultra hardcore falan filan, ben onların da I P'sini veririm. Size söyleyeyim yani. Adamlar yol yapana kadar. Şurada da iki. Şunu al. Blok al. Blok al. Şunu da şöyle koy. Ve yardır. Benim yolu tamamladınız mı? Tamamladıysanız adamsınız diyeceğim. Galiba tamamlamışlar.
Evet, düş, düşme riskini de yaptığınız için çok sağ olun. Hayır. Dalın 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 dalın. Şöyle diamond kılıcımızı alalım. Tekrar gidebiliriz. Purple'ı kırmaya gideceğim direkt. Maç uzun sürsün istemiyorum. Bu arada biraz hastayım ben. Bizimkiler de salak gibi. Tek attım. Ana! Purple'ı kırmışlar. Tamam, güzel. Evet, tamam, kazandık direkt. Direktman. Zaten sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Bir oyun oynadık bugün. Bu video biraz kötü oldu. Yani ben sadece yeni skinimi göstermek için ve size bilgi vermek için ee, şey yaptım. İstiyorsanız ee, şey yapayım adını. Bir sonraki bölüm Prison oynarız. Neymiş? P S nokta L B S G nokta net. Tamam arkadaşlar, ben buna ee, girerim. Bir sonraki bölüm onu oynarız. E, tek başımıza mı Ahmet'le mi belli değil. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.